Ben söyleyeyim dedim başkanım geldiler. Şeyi Ziya arasa da ne?
iki bin yirmi bir Nisan ayından beri yapmış olduğum kulüp başkanlığı görevini elimin gücümün yettiği kadarıyla bugüne kadar getirdim. Takımımızı, şehrimizi te- temsil edebilme adına elimizden geldiği kadarıyla tüm imkanlarımızı kullanarak bugüne kadar yapmış olduğumuz görevimizi bu tarih, bu saat itibariyle bıraktığımı tüm kamuoyuna, tüm spor severlere bildirmek istiyorum. Hani caddede, sokakta, tribünde sporcularımız tıklayan, yuhlayan, bırakın, defolun giden diyen arkadaşlarımıza şimdi sesleniyoruz. Bu saat itibariyle kulübümü bırakmışım, kulüp başkanlığını bırakmışım, takımımı yalnızca vicdanımız el vermediği için pazar günü kendi evimizde oynayacağımız maçtan sonra adı da veda olacaksa veda maçımız olacaktır. O maç bitiminden itibaren kulüple hiçbir bağımız, bağlantımızın kalmayacağını buradan tüm kamuoyuna saygıyla duyuyorum.
Hissedip devam edelim.
Kaldı kendine gelirse.
Ne varsa söyleyin yani hiç şey.
Gidiyor musun başkanım?
Evet hocam.
Ben idmana çıkıyor muyum?
Çıkın hocam yani.
Tamam. Biraz sonra bastım çıkar. Tamam o zaman idmandan geliriz.
Değil mi sen amca?
Yemeği falan buraya gel.
He? Ne